Dikkat, bu stand nerede? Bulunduğunda darbecilerin darbe yapabilmesi için 3 kuruş dünyalık için bütün Türk milletinin namusunu, şerefini ayaklar altına aldığı ortaya çıkacak bu. Görünmeyen bir güçle bu ülkeyi yok ediyorlar. Nasıl? Bu malzemede ölüm var. Bakın bu ülke ve bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Bu stand kaç yıldan beri orada? 4 yıl. Şu. Darbecilerin savcıları, emniyet güçleri neyi yaptı? İsrail'in köpekliğini yapanların köpekliğini yaptılar. Ne yaptılar? Bu malzemeyi yağmalattılar. Niye yağmalattılar? Allah rızası için yaptığın yerlerde Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensuplarının, devlet büyüklerinin ve bu halk ve insanlığın sadakası var. Ve bu sadakayı gasp ediyorlar. Dünyaya zulüm yayıyorlar. Bakın dünyaya zulüm yayıyorlar bu sistemle. Ondan sonra bu ülkeye maddi manevi tahribatı veriyorlar ve değerli vatanseverlerin katliamını yapıp son darbeyle bu ülkeyi ele geçirelim derken bu ülkeyi, bütün insanlığı yok edecekler, kendilerini de helak edecekler. Bu yağmaladıkları malzemede ölüm var. O bulunduğum yerdeki kişiler, dönerci var orada, diyorum, Şerif diyorum, ben sana acımam da senin çoluk çocuğuna acırım. Bana garip garip bakıyor, bana kim ne yapabilir, emniyette adamlarımız var, çevrem var. Sen öyle zannet. Dönerci, seyredin. Öbür tarafa gönderecekler. Oradaki bina sahiplerinin hepsini öldürecekler. Ya bizim size zararımız yoktu oğlum, malzememi alacağım işte. Ne göz koydular, sahipsiz, kimsesiz. Biz bu malzemeyi ama kapının kilidini değiştiriyor, yok. Merdiven dairesine çöp dolduruyorlar. Kendi adamları var. 3-5 tane çar çakalları var. Karakolda, emniyette, savcılıkta. Oğlum bu çar çakal işi mi? Bütün bir Türk milletinin, bir ulusun namus ve şerefiyle ilgili. Şimdi şu an millet bir hipnozun altında. Yine hipnozun altında ayıkacak ve Adana bölgesine gelip buradakilerin hepsini öldürmeye başlayacaklar. Savcı, emniyet fark etmez. Vali Bey'in de hayatı tehlikede. Başsavcının da, emniyet müdürü. Ben gidiyorum adamları ayıktırmaya. Adamlar da sanki dünyayı kurtarıyorlar. Görürsünüz yarın başınıza ne gelecek. Şu sistem çalışıyor. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze, haberiniz olsun. Hepinizin hayatı tehlikede, görünmeyen bir güçle hepinizi yok etmeye başlayacaklar.